Merhabalar, hoş bulduk efendim. Ben Adana'dan geliyorum. Evet, maç için geldim. Ee, tabii Fatih Terim bizim Adanalı olduğu için e, onunla da çok gurur duyuyoruz zaten bir Adanalı olarak. Benim futbol oynadığım yıllarda Fatih Terim de Adana'da futbol oynamıştı. Daha sonra yükseldi, bu noktaya geldi. Yani bir şanssızlık var şu anda milli takımda. Ama bu şanssızlığı ben kıracağımıza inanıyorum. Fatih Terim bu işi yapar, yönetir, idare eder. E, ben bu konudayım bir Adanalı olarak. E, milli takımda her zaman için gurur duyuyoruz. Çünkü o bizim milli gururumuz. Her oyuncu bizim için değerli. Aslında bazı sorunlar yaşanıyor ama milli takımda bu sorunları da göz ardı etmek lazım. Fazla üzerine gitmemek lazım. Milli ruhu taşımak lazım. Milli ruhla Türk milli takımını en iyi yere getirmek lazım diye düşünüyorum. Fatih Terim'e mesajım şu: Adana'yla biraz daha fazla ilgilensin, Adana'ya daha fazla gelsin. Adanalıların her zaman yanında olduğunu biliyorum ama biraz daha fazla ilgilenirse Adanalılar kendisiyle çok daha yakından hissederler. Ben teşekkür ederim.